Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video konumuz yok. Arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Aynı zamanda da ay mesaj geldi. Aynı zamanda da yeni bir edit yaptım ve edit kanalı açmayı düşünüyorum. Bu kanaldaki editleri silip o edit kanalına aktaracağım arkadaşlar. Ama en baştan yapabilip yapamadığımı da bilmediğim için silmeye çok kararlı değilim. Ama eminim ki silemeyeceğim. Hatta ben silmekten direkten vazgeçeyim. O kanala benzerliğini yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar güzel haberim buydu. Şimdi kötü habere geçelim. Kötü haber arkadaşlar. Biliyorsunuz biz hemen şöyle göstereyim. Biz 34 aboneyiz. Biz 42 video 34 aboneyiz. Ve birçok ve bir tane kar yağıyor, kar yağıyor, her tarafa kar yağıyor. Videom 211 görüntülenme. Bir tanesi bayağı bir görüntülenme olmuş. Bakın şu. Bayağı bir görüntülenmiş. 37 görüntülenmiş mesela bu. Mesela ben ay arkadaşlar mesela ben ay şunu bakmayın arkadaşlar, gelmiyor. Gelip gidiyor. Neyse arkadaşlar mesela ben daha bu editi arkadaşlar daha dün paylaştım ve 37 görüntülenme oldu. Ama benim 34 abone var. Yani burada 211 görüntülenme olmuş ama bana abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar lütfen bakın, videolarımı izliyorsanız benim kanalıma da abone olun. Benim videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar.
Ben videomda açıkça ben bir tane videomda açıkça söyledim. 5000 abone istiyorum. 5000 aboneden sonra ben rahatım. Yani rahatım dediğim size istediğiniz kadar video çekeceğim. İstediğiniz serileri çekeceğim. Ama beni 5000 abone yapın. Benim sizden tek bir isteğim var ve o tek isteğim arkadaşlar 5000 abone yapmanız. Bakın 20.000 görüntülenme. Bakın ilk Toca Boca videom 25 görüntülenme. Buna 3 görüntülenme. Bakın 10 görüntülenme. Bakın 16 görüntülenme. Bu da 16 görüntülenme arkadaşlar. Bakın bu da 16 görüntülenme. Bu da 31 görüntülenme arkadaşlar. Bakın bu da 21 görüntülenme. Halbuki siz buradaki bu videoların hepsinin görüntülenmelerini toplayacağım şu anda. 10, 26, 42, 42, 72 şey, 72, 73, 73. Arkadaşlar 90, 94 görüntülenme toplamı oluyor arkadaşlar. Eğer hepiniz bana şu anda abone olsanız 94, yani 100 abonede 100 aboneye geçerim yani. 1000 aboneye az kalır. Arkadaşlar gerçekten şu anda arkadaşlar gerçekten kötü bir durumdayım. Üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten abone olun. O kadar anılarımız var sizlerle. Bir abone olmuyorsunuz. Bir tanecik abone olmuyorsunuz. Biliyorum bütün YouTuber'lar abone istiyor ama benim amacım farklı arkadaşlar. Ben kreatör olup size güzel videolar çekmek istiyorum. Ben kreatör olup kendimi eğlendirmek istemiyorum. Kendimi eğlendirmek istiyorum daha doğrusu ama kendimi eğlendirirken sizleri de eğlendirmek istiyorum. Sizlerin daha çok mutlu olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben kreatör olmak istiyorum. Bu kanalı açmamın ilk sebebi kreatör olmak. İkinci sebebi sizleri kreatör olduktan sonra daha çok eğlendirmek. Tek iki sebebi var. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
9, 24, 21, 7, 25, 8, 3, 10, 16, 16, 16, 31, 21, 29, 27, 66 arkadaşlar. 56, 59, 94, 90, 69 yani bayağı bir abonem olması gerekiyor şu anda. Bana lütfen abone olun arkadaşlar. Ve benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.